Herkese merhabalar. Evet, bugün size Oğlak Burcu erkeğin özelliklerini anlatacağım. Evet, Satürn'ün yöneticiliğinde olan Oğlak Burcu erkekleri nasıl karakterdedir, nelerden hoşlanır, eğer hayatınızda bir Oğlak Burcu varsa nasıl bir ilişki yürütebilirsiniz, bunları size biraz anlatmak istiyorum. Evet, Oğlak Burcu erkeği biraz ketum bir enerjiye sahip olabilir. Neden derseniz Satürn yönetiyor. Satürn yönettiği için onların biraz olgun bir havası vardır. Hayata ciddiyetle bakarlar, sorumluluk sahibi, çok çalışkan ve aslında işleri onların hayatının tam ortasındadır. Oldukça disiplinli bir karaktere sahiptir. Özellikle Oğlak Burcu erkekleri için son derece işleri ön plandadır. Disiplinli bir enerjileri vardır. Çalışmak hayatlarının temelidir adeta. Dolayısıyla biraz burada eğer onun bu disiplinli ve çalışkan ruh haline uyum sağlayamazsanız sizi pek de görmeyebilir aslında. Onun hayatına, onun disiplinine, onun çalıştığı pozisyona ya da çalıştıklarıyla ilgili enerjisine biraz saygı duymanız gerekebilir. Duygusal olarak güvenmek onlar için çok önemlidir. Çünkü aslında diğer toprak gruplarında olduğu gibi Oğlak Burcu erkekleri de güvenmek ister, istikrar ister, sadakat ister ve bağlılık isterler. Fakat onlar biraz duygularını göstermek konusunda zorlayıcı bir etkiye sahipler. Eğer hayatınızda bir Oğlak Burcu erkeği varsa sizi sevdiğine dair güzel kelimeleri onun ağzından ancak cımbızla çekebilirsiniz. Sevdiğini söylemek ya da duygularını açıkça söylemek onlar için çok zordur. Biraz ketum bir enerjileri vardır. Ancak size çok güvenirse, sizden çok emin olursa, sizin sevginize, sadakatinize gerçekten inanırsa o da kalbini size yürekten açacaktır. Ama onun dışında bazen çok ciddi, çok soğuk, mesafeli, onu anlayamadığınız bir enerjiye de girebilirler. Evet, aslında hayata çok ciddi bakarlar. Mantık ön plandadır duygulardan ziyade. Toprak grupları içinde aslında en sert enerjiye sahip erkek burcu diyebiliriz. Onlar e, işlerine, güçlerine çok odaklıdır, sorumluluklarına çok odaklıdır ve aslında işkolik erkekler diyebiliriz. Bu anlamda onlarla ilişki sürdürmek tabii ki de kadınları zorlayabilir. Çünkü işleri her zaman öncelikli olacağı için onları böyle kabul etmeniz gerekiyor. Eğer onunla çok duygusal bağlar kurmak istiyorsanız e, biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü onun öncelikleri her zaman para, maddiyat, işi, gücü, sorumlulukları, hayatındaki kurallardır. Biraz kuralcı yapıları vardır. Dolayısıyla ilişkilerde de size kurallar koyabilirler. Yani ben böyleyim, beni böyle kabul et diyebilirler. Bu anlamda biraz sert, zorlayıcı ve idare etmesi de sizler için zor olabilecek erkek profilleridir.
Diyeceksiniz ki iyi tarafları yok mu, bu kadar mı sertler? Tabii ki de iyi tarafları var. Onlar eğer size gerçekten bağlanırsa uzun soluklu ilişkiler yürütebilirsiniz. Çünkü onlar takıntı enerjisine de yatkın erkeklerdir aslında. Çünkü sabitlenmek isterler. Yani hayatlarında olacak kadın onlara güven verdiği müddetçe, onlara gerçekten sadakat duyduğunu gösterdiği müddetçe onlar da onlara aynı koşullarda sadık kalacaklardır. Şimdi bazı tabii oğlak burçları aynı zamanda çapkındır. Saman altından su yürütebilirler. O yüzden burada hepsi de çok sadakatlidir. İşte hiçbir şey yapmazlar. Bazı oğlak burçları gerçekten çapkın bir enerjiye sahip olabilirler. Çünkü aslında onlar o kadar çok sorumluluk altında ezilirler ki, o kadar çok çalışırlar ki bazen biraz e, gönüllerini hoş etmek için farklı e, yerlere kayabilirler. Farklı e, kadın tiplerini arayabilirler. Farklı profillerle beraber olmak isteyebilirler. Ama dediğim gibi eğer uzun süreli bir ilişki istiyorsa, eğer sizi güvenilir buluyorsa, bakın sizi güvenilir bulmazsa size duygularını asla açıklamaz. Bir Oğlak burcu zaten ilişkiye başlamadan önce sizi epey bir tartar, biçer, gözlemler, yani öyle hemen sizinle ilişkiye başlamayacaktır. Çünkü size güvenmek isteyecek. Acaba doğru mu söylüyorsunuz, yalan mı söylüyorsunuz, gerçekten onu seviyor musunuz? Güvenle ilgili gerçekten takıntılı bir enerjileri olabilir. Onlar için güvenilir olmak oldukça önemlidir. Size güvendiği noktada kalbini açacaktır. Eğer kalbini açarsa gerçekten sizi e, gönülden sevecektir. Bağlanma duyguları çok yoğundur. Bağlanır, düzenli bir ilişki kurar, istikrarlı bir ilişki kurar. Hatta evlilik yoluna bile sizlerle gider. Genelde görünüş itibariyle olgun tiplerdir ve onlar da aslında hayatlarını alacak kadından sorumluluklar bekler. Yani onlar hayatı lay lay lom geçirecek bir kadın profiline çekilmezler. Evet, onlara enerji veren kadınlar isteyebilirler. Bu anlamda ateş grupları onlara ilgi çekici gelebilir. Onların peşinden koşmak isteyebilirler. O çapkın tarafları çalışabilir elbette. Ama burada istikrarlı bir ilişki için onlar da daha toprak grupları etkisinde olan kadınlara çekilebilirler ya da su grubu etkisinde olan kadınlar, yani su burcu olan kadınlara çekilebilirler. Çünkü su burçları duygusal olarak bağlı olacağı için ve duygusal olarak onlara aslında güven de verebileceği için onlar bağlılık geliştirebileceği bu kadın tiplerine çekilecektir elbette. Ama burada çok hareketli, çok dinamik ateş grupları gibi kadınlar ilgilerini çekse de onlarla çok da istikrarlı belki yürütemeyebilirler. Ama tabii ki burada harita pozisyonları önemli. Burada e, ateş burçlarıyla hiç anlaşamaz diye bir şey elbette yok. Ama ateş gruplarına da belki toprak grupları sıkıcı gelebileceği için onlar da Oğlak burcu erkeklerini yönetemeyebilirler. Şimdi Oğlak burcu erkekleri zarif kadınlardan hoşlanır, elegant kadınlardan hoşlanır. Yani Giyim de abartı olmadan zarif, cool, yani bazen belki marka olabilecek giyim tarzlarına yönelen kadınları çekici bulurlar. Çünkü onlar statüye önem verdiği için, maddiyata önem verdiği için yanlarında da statülü bir kadın isteyeceklerdir. Dolayısıyla fiziksel görünüşü elegant olan, statülü, daha elit kadınlar onlar için ilgi çekicidir. Onlar da yine entelektüel olarak kendilerini iyi hissedebilecekleri, paylaşımlar yapabilecekleri kadınlar isterler. Mesleki anlamda da bir yere gelmiş kadın profilleri ilgilerini çekecektir. Görünüş olarak çok şaşalı, çok gösterişli kadınlar yerine daha onlar gibi sorumluluk sahibi, daha düz ama aslında klas kadınlara çekilebilme enerjileri vardır. Dolayısıyla burada ilgisini çekmek istiyorsanız çok hoppa tavırlar onun ilgisini çekmeyecektir. Lay lay lom olan kadınlardan da hoşlanmayacaklardır. Enerjik kadınları severler. Bu ayrı bir konu. Enerjik olmanız onun ilgisini çeker ama lakayt olmanız onun ilgisini çekmeyecek. Çünkü onlar disiplinli. Eğer Oğlak Burcu bir erkekle beraberseniz ya da Oğlak Burcu bir erkeğe ilgi duyuyorsanız onun kurallarına uymaya hazır olmalısınız. Çünkü onların kuralları vardır, hayat standartları vardır. Onların standartları dışına çıkmak biraz sizler için zorlayıcı olabilir. Biraz hükmetmekten hoşlanabilirler. Satürn etkisiyle baskılayıcı, dominant enerjileri vardır. Burada eğer Oğlak Burcu'nun gölge tarafı çalışırsa sizleri çok baskı altına alabilir, boğabilir, özgürlüğünüzü kısıtlayabilir. Dolayısıyla hakimiyet altına girmek istemeyen, özgürlüğüne çok düşkün karakterdeki kadınlar Oğlak Burcu erkekleriyle çok zorlanacaklardır. Eğer özgürlüğünüze çok düşkünseniz ya da istikrar adına bazı kuralların altına giremeyecekseniz burada e, sizi zorlayacaktır Oğlak Burcu erkekleri. Tabii ki hepsi de e, baskıcı, dominant, diktatör, otoriter demiyoruz. Elbette kötü tarafı çalışırsa, yani gölge tarafı çalışırsa bu baskın enerjileri çok fazla olabilir. Sizi de kendi kurallarına uydurmak isteyebilirler. Yani benim hayat standartlarım bu, benim işim gücüm bu. Ben sabah dokuzda kalkıyorum, akşam şu saatte geliyorum, şurada yemek yiyorum, işim benim önceliğim, beni böyle kabul ediyorsan et gibi bir tavır içine girebilirler. Çok eğilip bükülmeyebilirler, sizi anlamayabilirler, empati kuramayabilirler. Dolayısıyla burada tabii ki böyle katı bir enerjide ilişki sürdürebilmekte ancak denge kurabilecek bir kadın profiliyle olabilir. Yani burada Oğlak erkekleriyle beraber olmak istiyorsanız denge kurabilmeniz oldukça önemli olacak. Bazen onun kurallarına belki de baş eğmek zorunda kalabilirsiniz. Ama tabii ki yine dediğim gibi bu gölge yanıdır. Eğer gölge yanı çok çalışırsa böyle bir enerjiye de girebilir. Bazen gizli gizli de bu enerji yukarıya çıkabilir. Çünkü özlerinde biraz bu vardır.
Ama e, sizin sorumluluğunuzu da ilişki içinde alacak bir profildir. Yani eğer hayatınızda Oğlak Burcu erkeği varsa hayatınızı kolaylaştırır. Yani maddi ve manevi olarak siz kendinizi konforda hissedersiniz. Hayatınızın her alanında size kolaylık sağlayacaktır. Çünkü çok çalışkandır ve birçok bilgiye sahiptir ve birçok yere kolu uzanır. Dolayısıyla hayatınızı da bu anlamda oldukça kolaylaştırabilir. Onun için bir şeyleri halletmek çok zor değildir. Çünkü o her şey için pratik bir çözüm üretir. Her şeyi paraya çevirebilir ve e, değişik iş kolları yaratabilir. Bu anlamda da sizin hayatınızda da size katkı sağlayacaktır, hayatınızı kolaylaştıracaktır ve hayatınıza maddi anlamda da destek sağlayabilecek bir profil olacaktır. Sorumluluklarınızı paylaşmak adına, onun da sorumluluğunu kendi sorumluluklarınızla paylaşmak adına bu ilişki aslında güzel bir ilişki olacaktır. Size bağlandı mı derin bağlarla bağlanır. Oğlak Burcu eğer severse, aşık olursa sizi korur, kollar ve hatta öyle korur kollar ki onun <laughs> belki denetiminden çıkamaya da bilirsiniz. Bu yüzden eğer bu hoşunuza giderse Oğlak Burcu erkeği sizin için idealdir. Ama ben baskıya gelemem, bu kadar dominant bir erkekle uğraşamam, ay çok disiplinli, aman da işi en önemli diye düşünürseniz burada Oğlak Burcu erkekleri sizler için çok da ideal olmayacaktır. Onlar da daha kendisine ayak uydurabilecek, onun düzenine ayak uydurabilecek, belki de sorumluluk sahibi olabilecek, anne olabilecek, aile kurabilecek kadın profillerini isteyecektir. Ama ve lakin dediğim gibi size güvenmezse sizinle ilişki zor. Önce size güvenecek. Zaten size güvenmek için sizi bayağı bir sınavdan geçirecektir. Sizinle ilişkiye başlamadan önce sizi bayağı test eder. Eğer bu testlerinden geçerseniz sizler de artık onunla bir ilişkiye geçebilirsiniz. Çünkü Oğlak Burcu sizden emin olmuş olur. Emin olduğu için de burada istikrarlı bir ilişki için adım atacaktır. Evlenmek için, istikrarlı bir ilişki yürütmek için Oğlak Burcu erkekleri idealdir. Ama onun güvenini kazanmanız bir numaralı önceliğidir. Onun doğasını kabul ederseniz, onun bu disiplinli, zaman zaman otoriter, zaman zaman ketum, yani onlar çok romantik değildir. Şimdi romantik bir erkek bekliyorsanız Oğlak Burcu'ndan pek de öyle değildir. Ama sizi mutlu etmek için, sizi mutlu edecek şeyleri bilirler ve onları size sağlarlar. Bu konforunuz olabilir, maddi ihtiyaçlarınız olabilir, sevdiğiniz şeyler olabilir. Bunları bir şekilde zaten tespit eder ve sizi mutlu etmek için diline dökmese de hareketleriyle sizi mutlu etmek için, konforunuzu sağlamak için de Oğlak Burcu erkeği çalışacaktır. Bu anlamda istikrarlı bir ilişki için Oğlak Burcu erkekleri idealdir. Onların güvenini kazanırsanız da sizleri mutlu edecektir. Evet, Oğlak Burcu erkeklerini size kısaca şöyle anlatmaya çalıştım. Eğer sizler de Oğlak Burcu bir erkeğiyle beraberseniz ve e, Oğlak Burcu erkeğiyle ilgili eksik kalan bir şeyler anlattıysam yorumlara yazabilirsiniz. Birlikte fikir paylaşırız. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarımda sizi bekliyorum.